Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizle bugün bir Anayasa Mahkemesi kararını paylaşmak istiyorum. Malumunuz son günlerde yaşanan yüksek enflasyonlarla birlikte alacaklılar kendi alacaklarına her ne kadar kavuşsalar dahi çok düşük bir yasal faiz oranıyla karşı karşıya kalmaktalar. Anayasa Mahkemesi tam da bu konuda bir karar verdi. 2022'nin son aylarında vermiş olduğu bu karara göre söz konusu alacaklılar kendi alacaklarına kavuşsalar dahi yüksek enflasyonlarla birlikte alacaklarına kavuşmuş olmaları bir mağduriyet doğurmakta. Bu da %9'luk bir yasal faiz oranıyla karşı karşıya kaldıklarından dolayı Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar neticesinde başvurucu alacağın hak kazandığı tarihten ödeme tarihine kadar geçen süredeki enflasyonun oranları dikkate alındığında mülkiyet hakkı kapsamında değerlendirilen söz konusu alacağın değer kaybına uğradığı anlaşılmakla birlikte bu değer kaybı aşırı ve olağan dışı bir külfet yarattığından dolayı artık alacaklının buna katlanmasının